Hiç suç işlediğini bildiğin birisini evine alır mısın? Hayır hayır öylesine sormuyorum. Ciddiyim. Bir saniyeliğine düşün. Baya baya suç işlemiş. Mesela katil birisini evine alır mıydın? Ya da ahlaksız işlerle uğraştığını bildiğin birisini. Mesela uyuşturucu satıcısı mafyamatik birini. Ya da senin ailene maddi manevi her türlü zararı verebilecek birini. Çocuğunun karşısına geçirip ona ahlaksızlığı, küfretmeyi, saygısızlığı öğretecek birini parayla tutmuş gibi, hatta özel ders verirmiş gibi anlattırıp sen de yanında kuzu kuzu onlara seyirci olur muydun? Hayır mı? Peki o halde.
Ben kaçacağım, hainler kafalarını kaldıracak, Ezel arkadan gelip o kafaları koparacak.
Dayı.
Adını söyle onun. Cezanı verecek olan adamın adını söyle. Ezel de.
Dayı yapma.
Kaç defa söyleyeceğim Ezel. Kendim için yapmıyorum. Adını söyle. Ezel de.
Ezel.
Ezel de bir daha.
Ezel.
Ezel de.
Ez.
Sorum olacak. Siz kimsiniz? Niye bize böyle yardım ediyorsunuz? Sizi kim gönderdi? Size niye güvenelim?
Bana güvenmekten başka çareniz var mı?
Yok.
Heh.
O zaman çok önemli bir şey soracağım sana. Ama doğru cevap vereceksin. Yalancının evi...
Az önce gördüğünüz içerikler bu videoyu izleyen sizlerin evlerinde oynatılan, izletilen, paylaşılan içerikler olabilir ki büyük ihtimalle öyle. Çocuğunu hayatta tanıştırmayacağın kişileri evine sokmayı sağlayan bu platformları sen iyi biliyorsun. Hatta belki bazılarına aylık para ödüyorsun. İyi de bir dakika, yani bu ahlaksız platformları izlemek, hatta para ödemek. Gel beni de, aile değerlerimi de, toplumun ahlakını da boz, buyur buradan başla demek olmuyor mu? Yani ben yanlış anlamış da olabilirim ama buradan öyle gözüküyor. Unutmayın ki izlediklerimiz sadece T V'de kalmıyor. Bizim zihnimizde de kalmaya devam ediyor. Hatta bilimsel araştırmalar gösteriyor ki bilinçaltımıza yerleşen bu kodlar özel bir gayret gösterilmezse oradan çıkmıyor. Ve bizi biz yapan şeylere dönüşüyor. Yani sonrasında geriye kalan biz ne kadar biziz, yani o da ayrı bir tartışma konusu tabii.
Ve bunlar daha sonra toplumumuzda ve bizlerde kalıcı etkilere neden olabilir. Mesela her yıl ne kadar kavga, dövüş, şiddet haberi duyuyorsunuz değil mi? Sizce bunun sebebi T V ve sosyal mecralardaki şiddet içerikli yapımlar olabilir mi? Toplumda cinayetlerin artmasını istiyorsak cinayetin reklamını yaparız bir mafya dizisiyle, tadından izlenmez. İzlemeyin zaten. İzlemiyorsunuz değil mi? E tabi izlenmediği için üretiliyor zaten. Veya T V'lerde lanse edilen ahlak dışı cinsel göndermeler ve açık saçıklığı ele alalım. Toplumumuzdaki ahlaki değerlerin hiçbirini yansıtmayan gerçek dışı yaşamlar ve o yaşamların özentilikleri. Bak mesela bir yapım var, bunu söylemem lazım. Yapımın ne olduğunu söylemeyeceğim ama konusunu söyleyeceğim. Hazır mısın? Geliyor. Çok zengin olan kocasından ayrılırken parasına konmak için kocasına sevgili arayan kadını konu alan bir yapım var. Anlamamış gibi bakıyorsun. Ben de ilk duyduğumda çok anlayamadım. Tekrar ediyorum. Çok zengin olan kocasından ayrılırken parasına konmak için ona sevgili arayan kadını konu alan yapım. Yani ben de ilk duyduğumda bir afakanlar bastı. Kendi kendime ne diyor bu acaba, yanlış mı duyuyorum, bu kadar da olmaz canım. Ama öyle. Yani şimdi diyeceksiniz ki sen bunu nereden biliyorsun? Yani kardeşim dedi desem çok inanmazsınız. Kuzenim zaten hiç inandırıcı gelmez. Yani takip ettiğim kanal eleştirisini yapıyordu. Öğrendiğimde bir ruhum kararmadı değil yani. Yani gerçeği yansıtmayan ve toplumun ahlakını kötü etkileyen her şey var. Ve bunlar masum gösteriliyorlar. Vallahi bu tarz içeriklerin içinde kadına şiddet, cinayet, istismar, yani ne ararsak var. Bak içim daha da kararıyor. Ve bu sadece T V'de de değil. Genellikle anne babalar evlatlarının sosyal mecralarda ne izlediklerine dikkat ederler değil mi? Yani biz ebeveynler olarak bunlara dikkat ediyoruz diyorsunuz değil mi? Hı hı. Oynat abi.
Aa, dizi başlıyor. Oğlum gel gel. Şiddet, argo, cinsellik, alkol, bütün kötülükleri bulunduran dizi başlıyor. Gel izleyelim.
Yok baba. Birazdan sosyal deney var. Babaanneme füze attım diye. Onu izleyeceğim.
Tamam, izledikten sonra gel.
Bu YouTube'u çok güzel ya. Baba! Geçen hafta da kendisine kesap attı bu. Önceki hafta da dedesini damacanayla dövmüştü. Baba ben bu YouTuber olacağım.
Hayır, olamazsın.
Olamaz mıyım? Ya baba izlendikçe çok para kazandırıyor ama ya.
Ol o zaman canım evladım. Tamam ama sana faydası olmayan içerikleri izleme sakın.
Tamamdır baba. Teşekkür ederim. Adam adam. Şimdi tamam, kabul ediyorum. Bu çok düşüncesiz bir ebeveyn oldu. Hadi bir tık daha düşüncelisine geçelim.
Oğlum, ne haber? İzlediğin videolarda uygunsuz bir şey yok değil mi?
Yok baba, ne gibi mesela?
Ne bileyim böyle ahlakına ve psikolojine zarar verebilecek herhangi bir şey. Aman dikkatli ol.
Yok baba, ben öyle şeyler izlemem zaten de yani bunu izlediğim...
Ha, iyi, aman aman.
Ya bu izlediğim şeyde de yani eski sevgilisinin onu nasıl aldattığını, daha sonrasında intihar etmeyi deneyip de başarısız olup eski sevgilisinden nasıl intikam aldığını anlatıyor. Yani.
Ha.
Güzel, aynen ol böyle devam et ama.
Ama çok seviliyor.
Güzel güzel seviliyorsa sıkıntı yok.
Ya ben de seviyorum.
Ama sakın kötü bir şey izleme, böyle devam.
Tamam. Sağ ol babacığım.
Tamam oldu.
Ha bu arada öyle masum masum izleyip aman canım işte bunlar yanlış şeyler demeyin. Çünkü bu yapımların oluşmasında sizin de etkiniz var. Yok canım benim ne alakam var mı diyorsunuz? Dostum bu tarz içerikler üretiliyorsa tüketildiği için üretiliyordur. Yani sen bu tarz içerikleri izlemesen üretilmezler. Öyle olmasaydı izdivaç programlarında abuk subuk dans ederler miydi? Hala gene de yok izlemiyorum mu diyorsun? Şimdi tamam anladık, bu tarz şeylerin üretilmesinin sebebi abi Batı toplumu böyle yapıyor biz de böyle yapmalıyız düşüncesinden çıktığı gerçeği yadsınamaz. Ama iyi de biz bunu yapmak zorunda değiliz ki. Örnek mi istiyorsunuz? A'da kapı gibi ülke var. Japonya. Hadi bu aralar sürekli ekonomi üzerinden konuşuluyor. Ben de onun üzerinden bir örnek vereyim. Şimdi abi bu Japonlar ikinci Dünya Savaşı'ndan sonra öyle bir hale geliyorlar ki ortalığa çıkamıyorlar. Neden diyorsunuz? E tabi iki tane atom bombası yediklerinden olsa gerek. Yani ortalıkta radyasyon var. Çıkamıyorlar. Daha sonra bu halde olan Japonlar batıdan, hani bizim şu içerikleri aldığımız batıdan teknolojileri alarak şu an dünyanın en büyük üçüncü ekonomisi olmayı başardılar ya. Şaka gibi geliyor ama evet öyle. Ve üstelik bu adamlar bunları yaparken toplumsal ahlaki değerlerinden, normlarından ve ahlaklarından ödün vererek yapmadılar. Bayağı bildiğin kültürel değerlerine bağlı kalarak değiştiler ve geliştiler. Bir dakika, tam burada bir itiraz gelecek. Ona da değinelim. Diyeceksiniz ki abi Japon toplumunda, Japon çocuklarında Batı emperyalizmi, Amerikan popülerizmi yok mu? İyi de bu hangi ülkede yok ki? Yok olduğunu bildiğin bir ülke varsa aşağıya yoruma yazabilirsin. Hani ben sana şöyle bir cevap vereyim. Hani ben bunun kitabını okudum derler ya. Ha o minvalden bir cevap vereyim. Öyle bir ülke yok. Çünkü şöyle bir şey var. Adamlar kendi kültürlerini yayabilmek için kurdukları kurumlar var. Ve bu kurdukları kurumlara her yıl milyonlarca dolar harcıyorlar. Yani bir tık bunlar gözlemleniyorsa belli sebeplere binaen gözlemleniyor. Ama tabii ki bizimki de ekstrem bir durum yani. Hani öyle çağdaş olacağız deyip batıdan bütün gördüklerini hop bidik almamışlar. Hani bir laf vardır ya, batıdan iyi olanı alacaksın, gerisini atacaksın diye. Hı, tam bunu yapmışlar işte. Lakin biz eskiden bize ait olan, evet bize ait olan değerlerimizi bir kenara bırakıp çağdaşlığı, cinsellik, zenginlik, vurdu, kırdı, açık saçıklık, görgüsüzlük ve para pul anlamışız. Ya bunu Batı zannettiğimiz Batı yapmıyor ya. Adamlar bu tarz içeriklerin bangır bangır yayınlanmasına izin verir mi ya? Tamam şimdi kabul ediyorum, bizde de Allah'tan RTÜK var. Yani o olduğu halde böyle şeyler yayınlanıyor. Vallahi olmasa neler yayınlanır? Vallahi bizde bir rütubet var. Hmm, bizdeki RTÜK değil de rütubetmiş bak, düşünsene.
Üstad Bediüzzaman bu konu hakkında şunları söyler. Maalesef güzel şeylerimiz gayrimüslimler eline geçtiği gibi güzel olan ahlaklarımız da yine gayrimüslimler çalmışlar. Eskiden birçok şey kaybettiğimiz gibi güzel olan ahlakımızı da kaybettiğimizi söylüyor. Güya bizim bir kısım toplumsal ahlakımız yanımızda değer bulmadığından bize darılıp onlara gitmiş. Ve onların bir kısım rezillikleri kendi içinde çok değer bulmadığından cehaletimizin pazarına getirilmiş. Gerçekten burada anlayana çok güzel şeyler söylüyor. Yani bizim güzel olan değerlerimiz zaten güzeldi. Sadece biraz geri kaldık diye düşünüp hemen bütün her şeyi iyi kötü demeden silip güzel gibi gözükeni bütün bütün almaya çalışırsan işte o zaman üzerinde kötü durur. Hani internetten bir şey sipariş edersin de yanlışlıkla bir iki beden büyük gelir de ayna karşısına geçtiğinde sırıtır ya. E zaten batıdan her şey bize sipariş üzeri geldiğinden biraz sırıtıyor. Yani hayatında her zaman şunu sor. Bu benim ahiretime ve dünyama ne kadar? Yani her zaman bu dünyada kalmayacağız değil mi? Tam bununla alakalı çok güzel bir örneğim var. Hani bir restorana gidip yersiniz, içersiniz, ihtiyacınız geldiğinde giderirsiniz, arkadaşlarınızla muhabbet edersiniz, sohbet edersiniz, güzel vakitler geçirirsiniz ve daha sonrasında restorandan çıkmak istediğinizde hop birader nereye şu yaptıklarının hesabını bir görelim diyorlar ya. Heh, aynısı, aynısı bu dünya için de geçerli. Hani yiyoruz, içiyoruz, eğleniyoruz, gülüyoruz, ihtiyacımızı görüyoruz. Hani çıkarken bir ne yaptın, ne ettin hesap görüyorlar. Hani sonra demedi deme. Sana fayda vermeyen şeylerden uzak dur. Çünkü ömür sermayesi pek azdır, lüzumlu işler ise pek çoktur. Ha bu arada diğeri gitmişken birkaç bir şey rica edeceğim. Hani videoyu kapatmadan beğensek, abone olsak, bir de zil açsak çok makbul geçer efendim. İyi akşamlar diliyorum. Ya da günaydın ya da tünaydın. Allah'a emanet, Allah'a ısmarladık. Öyle bir şeyler. Tabi Sefa'nın umurunda değil. O kadar hayattan iyi şey şey ki. Abi nefret ediyor hayattan şu an ya sanki. Yüzüne bakan var ya acı hissediyor kanka. Öyle diyeyim yani yüzün sirke satıyor derler ya, o şu, olsun şu an.
Devam et. Sağ ol babacığım. Tamam oldu.
<laughs> Ya çok iyi ya.
Ben bu adama güveniyorum arkadaş bak.
Ne abi ben güldüm lan.